İnsanlar arasında manevi hak olur mu?
İnsanlar arasında elbette ki özellikle, öncelikle manevi hak vardır. Zahiri hak, manevi haktan sonra gelir. Nedir manevi hak? Evet, manevi hak, eğer biri yolunu kaybetmişse, dalaletteyse, bu durumda hakta olanların onları hakka davet etmesi gerekir. Hidayette olanların onları hidayete davet etmesi gerekir. İmana davet etmesi gerekir. Bu imanı ikram etmeleri gerekir. Kulluğu yapamıyor, kulluğu kaybetmişse, zorlanıyorsa bu kulluğu ona ikram etmesi gerekir. Hem davet etmesi hem de bunun için yardımcı olmaya çalışması gerekir. Fedakarlık yapması gerekir. Bu kulun kul üzerindeki manevi hakkıdır. Yoksa yarın kıyamet günü kardeşine söyler, sen hakkı biliyordun, sen doğruyu biliyordun. Neden beni de davet etmedin? Neden bana da ikram etmedin? Nasıl ki zahiri olarak açlık varsa bir de manevi açlık vardır. <clears throat> Aklın açlığı vardır, gönlün açlığı vardır, ruhun açlığı vardır. Eğer bilmiyorsa bu aklın açlığı demektir. Onu doyurmak gerekir ilimle. Evet, gönlü marifet açlığıyla açsa aynı şekilde gönlünü marifetle doldurmak gerekir, doyurmak gerekir. Eğer muhabbet açlığı varsa bu durumda ona o muhabbeti ikram etmek gerekir. Nasıl ikram etmesi gerekir? Bir kul Allah'ı seviyorsa, Rabbimizi sevmek lazım, Rabbimizi sevelim dediğinde bu kelimenin içi doludur. Niye? Çünkü gönlü o kelimenin içini doldurduğu için o Allah'ı sevmeye davet ettiğinde o kelime o muhabbetle dolup onun gönlüne öyle aksediyor. Onun gönlüne öyle iniyor. Şart nedir? Karşımızdaki gönlünü açıp onu almak isterse o muhabbeti beraberinde o kelimelerle almış olur. Evet, muhabbeti de böyle ikram ediyoruz. Muhabbete davet ediyoruz. Evet.